Hepiniz Tuniş Anne kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni bir yer keşfettim ve oraya gideceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ayağımda e, zıp zıp pateni var. Şimdi arkadaşlar e, bu arada bu serinin gelmesini çok istemişsiniz. Devamını çekiyorum. Alınmıyor. Neyse. Arkadaşlar şimdi size e, göstermek istediğim yere doğru size gö- göndereceğim. Bakın arkadaşlar şimdi şuraya gideceğiz. Orada inanamayacaksınız ama ne var? Şöyle zıplayalım. Çok pahalı değil aslında bu. Arkadaşlar buraya çıktık. Burada böyle hareket eden bir tane bir şey var. Onu zıplayacağız. Oha o ne? Oha ben de oraya zıplayacağım. İnsan çok fazla zıplatıyor. İnsanın siniri bozuluyor. Oha zıpladım. Oha hayır ya neden düştüm? Aa, oraya gerçekten direkt. Aa neden düşüyorsun? Ama neden düştün? Aa çıkmıştım. Çık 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 çık. Çık ya. Kavga ediyorum deminden beri ya. Bu ne ya? Ha, çıktım. Ha, çıktım. Ya yine çıkamadım. Yine beni indirdi aşağı. Sen beni bir al. Beni bir çık. Ya sinirim bozuldu ya. Arkadaşlar nasıl çıkacağım? Oradan çıkmak istiyorum. Merak ettim. Oradan ne olacak? Çıkalım. Bu arada iki tane hayvanım gelecek galiba. Bir şey söyleyeyim, bu çok mu zıplıyor acaba? İnelim bundan. Tamam. Şimdi buraya nasıl çıkacağım? Evet aşağı ince ben çıkacağım. Çıktım. Şimdi buraya atlayalım. Bak işte o da olmadan burada çıkılmıyor. Bir dakika deneyeceğim. Şey alsak şuradan. Ee, şurada şişe vardı. Şöyle al. Şurada şey vardı. Şunu al alsak. Evet.
En busca de un amor que no sabe lo que quiere, no, no.
Şimdi
En busca de un amor
akşam olmasına rağmen hala devam edeceğim. Şimdi çıkalım buraya. Aa, yardım edin. Tamam. Yumurta ne? Aa! Delireceğim. İçelim şunu. Evet. Şimdi zıp zıp gücündeyiz. Şimdi buraya atlasak. Ya üf ya. Vallahi artık yeter ya. Oraya nasıl çıkacağım ben?
Çıkmayı başardım diyecektim ama. Aa, çıkmayı başardım buraya. Oo arkadaşlar bakar mısınız? Çıkmayı başardım oraya kadar. Şimdi buradan oraya atlayacağım. Hayır hayır hayır, beni düşürme. Hayır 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 hayır. hayır. Çıldıracağım. Hayır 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 istemiyorum. Hayır hayır. Bir dakika buraya atlayacağım. Ya beni düşürüp durma ama sen de ya. Bilerek mi yapıyorsun ya? Kasten mi ya? Heh düştüm. Tamam. Evet çıktım. Şimdi. Şimdi oraya çıkmam. Oraya çıkmam zaten an meselesiydi. Çıkmıştım. Ama şimdi yine düştüm. Aa, uyuyayım mı? Oha, bu ne? Klozet mi ya o? Burada bir şeyler mi satıyorsunuz siz? Burayı kullanırım ben o zaman. Burası benim evim olsun. Ben istediğim zaman sıçarım. Ha? Şimdi şuraya bir çıkalım. Abi beni bırak, beni bırak, beni. Bitti mi zıplama gücüm? Ne çabuk bitiyor ya. Alalım şuradan bir tane o zaman. Nerede ya? Benim kafam mı gitti ya? Deminden bulmuştum ben. Şuralarda mıydı ya? Ha şurada. Arkadaşlar burada P K X'e devam etmemi istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Şimdi içeceğimizi aldık. İçeceğimi boşuna içmek istemiyorum. Orada içeceğim. Arkadaşlar şuradan içinden geçince ne oluyor acaba? Merak ettim. Denize mi atlıyorsun? Öyle bir şey mi? Çıkalım. Arkadaşlar bugün sizinle beraber yani yapmış olduğumuz gibi büyük şehirde e, bir sürü gizemli şeyler fark ettik. Şimdi arkadaşlar susalım ve başlayalım. Hadi hadi çıkabiliriz. Bizi al. Beni al, beni al, beni, beni, beni. Ya neden beni almıyorsun? Yeter ya. Al beni. Ya alsana. Aldın mı? Aldın mı? Tamam dur. Tamam dur. Oraya çıkacağım. Oraya çıkacağım. Oraya çıkacağım. Burayı merak, merak ediyorum. Şuraya çıksam o bana kârdır ya. Evet. Sakin oluyorum ve artık oynamayacağım arkadaşlar orada. Arkadaşlar şimdi şöyle bir makinamız varmış. Makineye bir bakalım. Aa! Oha çok iyi la. Aa! <laughs> Çok komikti. Hadi saçımızı boyatalım. Kuaför, kuaför neredesin? Orada mısın? Yok yok yok. O zaman neredesin? Yok yok yok. Neredesin? Arkadaşlar bye bye. Bye bye.